Uzun bir yürüyüşten sonra Kavrun arka tarafı şu an. Şöyle yavaş yavaş. Karşı taraf Huser Yaylası. Hemen Sis Denizi. Ve işte yaylamız. Haminzak Yaylası. Şöyle karşıda, ileride, yukarıda Pokut. Güneşten görünmüyor. Sis Denizi. Evet, Haminzak Yaylası gerçekten çok güzelmiş. Mükemmel bir yer. Yukarı Kavrun tarafına gelirken yol biraz bozuk. Yeni açılan bir yol var. Aşağıdan biraz daha iyidir herhalde ama o arada yine bozukluklar var. Biraz sıkıntılı yol. Ufak araba zor gelir buraya.